Evet, ligin sonu, bizim için her hafta bir final, buna doğru gidiyoruz ve özellikle bugünkü rakibimiz Gaziantep Futbol Kulübü kendi evinde lider bir takım. Hem kendilerinin üçlü oynayan, birkaç tane çok net konu başlıkları var. Top rakipteyken beşli karşılayan, diagonal attıkları, kenar ortalar, duran topu bulan, arayan ve bunda etkili olan ve ligde ikinci topları en fazla alan bir takım. Bunun üzerinden biz de özellikle bu rakibin durumuna göre planlarımızı, savunmada ne yapacağız, ucunda ne yapacağız özellikle topa sahip olacaktık. Bunda kenarları kullanmak son derece önemliydi. İlk yarıda yakaladığımız pozisyonlar var. Rakibin de girdiği var ki biz özellikle bu rakibe geçerken kaybettiğin an geçişe döndüğü zaman rakip bizde daha üstünlük sağlayabilir. Böyle verdiğimiz pozisyonlar adı Çıkarken kaybettiğimiz rakibin de bir iki tane girdiği, kaptanın çıkardığı vardı. Genelde oyun bizim elimizdeydi. İkinci yarıda da bunu zorladı oyuncularım. Ama bazen oyunun her anını doğru oynamak gerekiyor. Zaman zaman rakibimiz de e, geçişlerde özellikle bunu yakalamaya çalıştı. Zor bir takıma karşı. E, şampiyonluk haftalar biraz sabır ister. E, bu haftalarda bunu yaşıyoruz. E, tabii ki gönül ister de burada kazanıp haftaya da kazanıp bunu sonuçlandırmak ama diğer sonuçlar ne oldu bilmiyorum. Ama cebimiz son derece dolu ee, iyi bir takıma karşı deplasmanda karşılıklı stratejilerin olduğu bir oyun oynandı ve e, bence iyi bir müsabaka oldu taktikler teknikler açısından belki gol olmadı ee, bir haftayı daha bitirdik ee, Önümüzdeki hafta e, kendi sahamızda e, oynayacağımız e, Kara yumük maçını en iyi şekilde e, tekrar hazırlanıp o e, iyi ki Trabzonspor vardı diptirdiğimiz bir seneyi yaşıyoruz. Tüm Trabzon sevdalarını, taraftarlarımızı sandıktaki bayraklarını çıkartarak önümüzdeki hafta ki maça en iyi şekilde bekliyoruz. Oyunda da dediğim gibi planlar, organizasyonlar vardı ama bazen bireysel performansla bekliyoruz. Bugün özellikle biraz ön tarafımız bu konuda biraz etkisizdi. Ama ona rağmen fırsatlar yakaladık. Bu oyun içinde bunlar var. Rakibi de tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Bir soru var mı? Çok uzun bir araba. Dün sen mesela sabah Ocağı'ndan sonra Hamşik, Vitor bugün 111 derece. Bunların geri dönüşüyle alakalı takımın eski yağ kadrosundaki, kendi megatrasızlığı gibi yağ kadrosundaki dönüşüyle alakalı neler yapıyorsunuz? E, hatırlattığın için biraz evvel flashta söylemiştim. Hatırlattığın için teşekkür ederim. E, bence e, bugün bizim bir kazancımız da e, Marek'in iki ay sonra bizimle beraber oynaması ve sakatsız oyunu bitirmesi. Vitor'un aynı şekilde dönmesi. Tekrar savunma merkezinde, orta sahamızda böyle oyuncuların olması bizim daha dengeli bir oyun ve daha doğru bir oyun oynamamızı sağlıyor. O yüzden önümüzdeki hafta Siopis, Baka ve Canini de cezalıdan dönecekler. Onun için kadro kalitemiz ve rekabetimiz biraz daha önümüzdeki hafta itibariyle daha fazla ve derin olacak. Evet iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Trabzon'a karşı lidere karşı hatta bu senenin e, söyleyebilirim şampiyonuna karşı e, iyi oynayan bir Gaziantep futbol kulübü vardı. İstediğimizi aldık mı? İlk yarıya ilk yarıda kaçırdığımız pozisyonlara bakarsak rakibin de bir iki tane pozisyonu vardı. İki e, iki tarafta bir puanla sevinmesi gerekir. Ee, tabii 3 puan almış olsaydık daha da mutlu olurduk. Ama futbolda pozisyonları değerlendirmeniz gerekiyor. Değerlendirmediğiniz zaman ee, maçı istediğiniz şekilde çeviremiyorsunuz. Rakibin kalitesine baktığımızda zaten ee, benim düşüncem ligimizin üzerinde bir ee, futbolcu kalitesi var. Bu sene Trabzonspor'un iyi karşılık verdik zaman zaman iyi oyun oynadık dediğim gibi. Yeterince pozisyon yakaladık. Ee, öne geçebilirdik. Maçı kazanabilirdik. Sonuçta bir puanla mutluyuz dediğim gibi. 3 puan olsaydı daha mutlu olurduk. Soru var mıydı?